Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Şimdi sizlerle matriks üzerinden hisse taramasının nasıl yapılabileceğini ve çıkan hisse taraması sonucunda çıkan hisseleri nasıl değerlendireceğimizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak matriks programı TradingView'un standart hisse taramasından daha kapsamlı olarak sizin yazdığınız ya da güvendiğiniz insanların yazdığı formüller üzerinden de tarama yapabilirsiniz. Örneğin kendi indikatörümle ben tarama TradingView üzerinden yapamıyorken matriks üzerinden kendi indikatörümle tarama yapabilirim. Ya da TradingView üzerinden çok kullanılan most indikatörüyle tarama yapamıyorken yine matriks üzerinden bunun taramasını fazlasıyla yapabilirim. Şimdi aynı şey Tilson için de geçerli. Birçok indikatör, farklı yazılmış indikatör için de geçerli. Hatta birçok indikatörü aynı anda da taratma yapabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikli olarak onu gösterelim. Buradan Explorer'a bastığımız zaman kendimiz hazırladığımız ya da başka, dediğim gibi daha önceden güvendiğimiz insanların hazırlamış olduğu indikatörlerle tarama yapabiliriz. Mesela Algoritma Arif Twitter üzerinden çok fazla paylaşım yapan bir kişiydi. Tabii bu da arkadaşımız da küstürüldü. Dolayısıyla o da bıraktığını ifade etmişti. Şu an ne durumda olduğunu bilmiyorum. Onun hazırlamış olduğu bir tarama listesi var. Burada Bollinger Bandı'nın hazır bir taraması var. Burada Combo'nun var. Combo birden fazla indikatörle hazırlanmış bir tarama sistemi. Burada düşeni kıranlar, burada Adem Aya'nın hazırlamış olduğu Kıvanç Bey'in formülize ettiği ekosistem taraması söz konusu. Burada endekse göre ucuz kalmışlar, Fisher alverenler vesaire vesaire. Şimdi ben ilk başta burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. En çok kullanılan most indikatörüyle bir tarama yapacağım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikli olarak most hazırlamış olduğumuz sisteme basıyoruz ve çalıştır diyoruz. Burada neye göre çalıştıracağını söyler sistem. Öncelikli olarak baştan bir hazırlığımızı yapalım. Burada öncelikli olarak 240'ı seçiyoruz. Sembol grubu ekle diyoruz. Tümü dedikten sonra onay veriyoruz ve kaydet diyoruz. Şimdi çalıştır dersek sadece 240 dakikalık periyotlar içerisinde tarama yapar. Biz ayrıca günlük taramada istiyor isek burada hiçbir şeyi değiştirmeden önce şurayı gün yazıyoruz. Yine sembol grubu ekliyoruz. Tümü diyoruz.
Onaylıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Bunu neden iki kere yaptık? Çünkü birinci onayımız 240 dakika içinde. İkinci onayımız ise gördüğünüz gibi günlük için. Şimdi tamamen kaydet dediğimizde işimiz bitmiş oluyor ve çalıştır dediğimizde 1004 farklı senaryoyu, simülasyonu taramış oluyoruz. Biliyorsunuz Cuma günü kapanışa doğru, kapanışla beraber bankalarda ve buradan da görüyorsunuz zaten bilişim sektöründeki bazı kağıtlarda çok hızlı oynamalarla karşılaştık. Dolayısıyla da bu oynamalarla birlikte bankaların çıkması olasılığı. Bakın Akbank çıkmış. Vakıfbank çıkmış. Gördüğünüz gibi neler çıktı? Senkron çıktı. Prizma kablo çıktı. Gayet uygun olanlar çıkıyor. Şimdi Most'un sonuçları bunlar. Biz Most'u değil bir de neyi kullanalım? Benim kendi yazmış olduğum indikatörle tarama yapacağım. Aynı taramayı bir kez daha yapmak yerine şöyle yapıyoruz. Buradan benim hazırlamış olduğum yere tıklıyoruz. Buradaki seçenekleri hiç seçmiyoruz. Çünkü bunların içerisine taradığım için ekstraya gerek yok. Bakın bunların hepsini attı sadece. Başka seçenek yok içerisinde zaten. Ardından çalıştır dediğimde buradaki sonuçların içerisinden bakın ikinci bir sonucu verdi ve bize diyor ki bu 7 tane durum benim istediğim durummuş. Şimdi öncelikli olarak şunu belirteyim. Buradaki sonuçlar da çıktı diye bu kağıtlar kesinlikle prim yapacak diyemeyiz. Yani indikatörler tek başlarına kesinlikle al ya da sat tavsiyeleri değildir. Dolayısıyla biz bunları grafik eşliğinde grafikle beraber sunmaya çalışacağız. Karşımıza hangi hisseler çıktı? Merit, Ozbal, PR kablo, Prizma kablo, Senkron, Halk Sigorta. Merit'i bakın hem 240 dakikalıkta bulmuş hem günlükte bulmuş. Ufuk. Şimdi bu kağıtlara baktığımız zaman bu kağıtları hemen biz incelemesini yapıyoruz. Kalkıp da bu kağıtları tekrar tekrar almıyoruz. Şöyle kenara kaydırdım. Bakın. Normal şartlar altında most taramasıyla birlikte bize 16 tane seçenek sunmuştu. Bu 16 seçenekten 2 tanesi hem 240 ve hem günlükte çıktığı için elediğimizde toplam 14 farklı seçeneğimiz vardı. Akbank, Halk Sigorta, Merit ve bu şekilde devam ediyor. Bakın burada Akbank bankalardan Akbank'ı da eklemiş. Tekstilden Dirit'i eklemiş. Diriliş Tekstil. Burada GLBM'de eklenmiş ve dolayısıyla Ne oldu? Bizim 17-16 tane sonucumuz içerisinde sonucu 7'ye düşürmüş olduk. Farklı taramalar da yapabiliriz. Farklı durumlar da inceleyebiliriz ama mesela bunlar hazır çıkmışken biz bunların incelemesini yapalım. Ben bunların incelemesini daha önceden yapmıştım ama sizle beraber analiz edelim şimdi. Evet arkadaşlar, bunları analiz etmek için tabii ki matriks programı üzerinden ben bunları analiz edebilirim. Ancak görünürlüğü daha iyi olduğu için TradingView üzerinden tarama, teknik analizi yapmak daha doğru olur. Şimdi hemen ilk hissemize bakalım. İlk hissemiz nedir? Snkrn. Senkronu geçen hafta paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Geçen hafta paylaştıktan sonra da kağıdın durumunun ne olduğunu söylemiştik, nerede olduğunu söylemiştik ve özellikle neyi vurgulamıştık? Kağıdın Fibonacci impuls değerlerine cevap veriş şeklini vurgulamıştık. Şimdi şuradaki matriks değerimize baktığımızda biz senkronu nerede görmüştük? 240 dakikalıkta. Hemen TradingView'da 240 dakikalık periyoda getirdiğimizde most gerçekten yukarı kesmiş mi bakıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi yukarı kesmiş. Yani son günümüzde 240 dakikalık periyot içerisinde yukarıya kesmiş. Pekala benim indikatörüm kesmiş mi 240 dakikalıkta? Gördüğünüz gibi benim indikatörüm de yukarıya doğru kesmiş. Şimdi benim indikatörüm hatırlıyorsanız günlükte kesmemişti. Günlüğe bir bakalım, gerçekten kesip kesmediğini kontrol ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi benim indikatörüm yukarıya doğru günlükte kesmemiş. Yani burada bütün hisseleri ayrı ayrı taramak yerine kendi formülize ettiğiniz şekillerde tarama yapabilirsiniz. Şimdi şunu bir kapatalım, incelemesini yapalım. Geçtiğimiz videoda da olduğu için çok üzerinde fazla durmayacağım. Şimdi kağıdımız bir kere kendisini kanalın içerisine atmış. Yukarıda 3.55 direnci var. Onun üzerinde 4.19 direncimiz var ve onun üzerinde de arkadaşlar şöyle bir düzeltelim. Onun üzerinde de 4.36'lık bir direncimiz söz konusu. Ardından günlükte destek noktamız olarak bakın nereden döndüğüne çok dikkat edin. Siyah destek noktamızdan dönmüş. 3.13'te destek noktamız var. Altında 3.12 Fibonacci impuls değerimiz var. Bu değerlere dikkat ederek snkrn güvenlik ve iletişim sistemlerine takibinde olanlar bu fiyatlar arasında hareket etmesini tavsiye edebiliriz. Diğer bir kağıdımız Merit.
Merit Turizm ve Yatırım İşletme. Merit Turizm ve Yatırım İşletme'ye baktığımız zaman çizdiğimiz Fibonacci impulsa cevap veriş şekli gayet muazzam. Gördüğünüz gibi çok güzel cevap vermiş. Çok güzel cevap vermiş, dönmüş. Yani birçok noktada kağıdımız bu Fibonacci impulsa güzel cevap vermiş. Şimdi kağıdımızın kapanış değeri olarak 22.48'de kapatmış. Altında 22.42'lik bir desteğimiz, Fibonacci impuls desteğimiz söz konusu. Onun da altındaki desteğimiz 20.26'lık bir destek. Üstündeki direncimiz ise 25.08'lik bir direncimiz var. Bu kağıtla ilgili de bilgileri bu şekilde verebiliriz. Gördüğünüz gibi hem benim indikatörüm yukarıya doğru kesmiş hem de most indikatörü gördüğünüz gibi şöyle daha net görürsünüz. Şu bölgeye dikkat ederseniz eğer yine gördüğünüz gibi günlükte yukarıya doğru kesmiş görünüyor arkadaşlar. Takip edeceğimiz değerler bunlar. Diğer bir kağıdımız karşımıza çıkan neydi? Özbal'dı. Özbal'a baktığımızda gördüğünüz gibi most indikatörünün halen al pozisyonunda olduğunu görebiliyoruz. Ve indikatörümüzü karşımıza nasıl çıkmıştı hatırlayın. Buraya Özbal 240 dakikalıkta yukarıya kesmişti. Dolayısıyla 240 dakikalıkta incelediğimizde önce sat sonra da al verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Benim indikatörümü açalım. 240 dakikalıkta bir al vermiş. Günlükte ise inceliyoruz. Günlükte hali hazırda zaten al verdiği pozisyon burada devam ettirmiş kendisini ve daha hala al pozisyonunda olarak bulunuyor. Şimdi bu kağıttaki destek ve direnç takip noktalarımız ne olabilir? Öncelikli olarak ona bir bakalım. Özbal'da. Bu kağıdımızda bunun çizimini sanırım evet yapmamışım. Hemen çizimini yapalım günlükte. Şöyle yapalım. Burayı biraz büyütelim. Otomatiği de alalım. En azından hızlıca çizimimi nasıl yaptığımı da görmüş olursunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ben bu kağıdı kalkıp da buradan çizmeye kalktığımda bakın Burası birçok 1, 2, 3 temas ya da 2 temastan fazla temaslar bizim için önemlidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kağıdımız ne oldu? Destek noktasında hareket etmiş oldu birçok defa. Burası bir destek noktası. Devam edelim hemen. Buraya bir klonlayalım bu doğruyu. Benzer bir şekilde çizebilecek miyiz? Şayet çizersek de uyumlu olur. Bakın şurasında bir, evet şimdi oldu. Gördüğünüz gibi kanalımız bu. Buradan bu risk alınır mı bu kağıt için bilemem. Risklerin tamamı size ait. Zaten bu videonun tamamı bir al sat tut önerisi değildir. Matrix'te bir tarama yaptık. Bu taramadan bir sonuç elde ettik ve bu sonuçlara göre grafik çizimini yapıp nasıl yorumlayacağımızla ilgili sadece fikir ediniyoruz. Şunu da söyleyeyim. Yakın zamanda Twitter üzerinden, o eski kanalım üzerinden sizlere farklı tarama sonuçlarını günlük atmaya çalışacağım. Günlük atamasam da en kötü ihtimalle pazar akşamı ve çarşamba akşamı olmak üzere o tanınmış indikatörlerle, Most, Tilson gibi tanınmış indikatörlerle al veren hisseleri sizlerle paylaşacağım. Oradan da analizlerini siz yaparsınız arkadaşlar. Şimdi kağıdımıza baktığımızda kağıdımızla ilgili ne söyleyebiliriz? Bakın kağıdımızda burada bir 3.29'da direncimiz söz konusu. Alt tarafta ise 2.33'te bir desteğimiz söz konusu arkadaşlar. Diğer bir kağıdımız prizma kablo. Prizma kabloyu da birçok defa zaten videosunda paylaşmıştım. Hala aynı şekilde de devam ediyor. Yakın zamanda da çizmiştik. Bu kağıdın da yine Fibonacci impuls değerinden cevap vermesi gerektiğinden bahsedip, bakın benim indikatörden tepkiyi vermiş, ardından yükselişe geçmiş, sonra tekrar düşmüş. Bu sefer benim indikatörün destek noktasına kadar değil, Fibonacci impuls seviyesine kadar bir düşmüş. Kapattığı yeri itibariyle 4.49 altında 4.38'lik bir desteği ve yine 4.31'likte trend kanalı desteği söz konusu. Yukarıda 4.91'lik bir direncimiz yine söz konusu. Bu kanalın içerisinden çıkıp benim hala birçok videoda da söylediğim mavi kanalın içerisine bir şekilde gireceğini düşünüyorum. Ancak zaman bu zaman mı işte orasını bilmiyorum. Yani önündeki hedefleri önce aşması gerekiyor. Tabii ki buna da endeksin de el vermesi gerekiyor.
Bir kere ana kağıtların biraz daha yükselmesi gerekiyor. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Yan tahtalar çok fazla yükseldi. Artık bir denge kurulur mu kurulmaz mı onunla ilgili de gözlem yapmamız lazım. Dolayısıyla düşünülmesi gereken çok şey var. Şimdi tekrar belirtelim arkadaşlar destekleri. 4.33'te bir desteğimiz var. 4.39'da bir desteğimiz var. Yukarıdaysa 4.91'de direncimiz var. Ve yine yukarıda arkadaşlar 5.21'de 5.22, evet 5.21'de bir direncimiz daha var. Prizma kablo ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Ufuk'a bakalım. Ufuk Yatırım Yönetim. Şimdi hemen Fibonacci düzeltmelerini çizdiğimiz zaman Fibonacci düzeltmelerine vermiş olduğu cevabı görebiliyoruz bölgesel olarak. Uygun bir şekilde cevap vermiş. Hemen kendi indikatörümüzün destek noktasına bakalım. 4.58'de bir desteği var. Onun altında Fibonacci düzeltmesi 4.48'de var. Onun üstünde de hedef noktası olarak tabii ki 5.5 değerleri söz konusu arkadaşlar. Ufukla ilgili de bunları söyleyebiliriz. Halk Sigorta. Halk Sigorta'da da birçok çizgi rahatlıkla çekilebilir. Şimdi şuraya dikkat ettiğinizde bakın düşeni kırdıktan sonra primlenme biçimine bakıyoruz. Tekrar düşmeye başlamış. Düşen kırıldıktan sonra primlenme. Tekrar düşmeye başlamış. Tekrar primlenme. Burada yine tekrar düşmeye başlamış. Şu indikatörü kapatalım. Gördüğünüz gibi çok fazla arası olmayan, hızlı yükselip hızlı düşebilen bir kağıt olarak karşımıza çıkmış. Şimdi kağıda baktığımız zaman 3.72'de bir desteğinin olduğunu görüyoruz. Bunun da altında 3.45'te bir desteğimiz daha var. Benim trend takip çizgime baktığım zaman da trend takip çizgimin 3.95'te cevap verdiğini görüyoruz. 3.95'te bir desteği söz konusu. Yukarıda da 5.40'da bir direncimiz var. Evet, hızlı bir inceleme yaptık. Evet arkadaşlar, Matriks özellikle program olarak karşımıza çıktığında biz birçok taramayı, birçok şekli elde edebiliriz. Tekrar gösteriyorum. Mesela Adem Aya'nın ekosistem taramasını yapmaya kalktığımızda çalıştır diyoruz. Benim burada ayarlamış olduğum zaten şeyler vardı. Çalıştır diyorum. 502 seçenek. Bunu sadece günlükte taratmıştım ben. Taramanın sonucu bir bitsin. Bakalım şimdi duruma.
Dediğim gibi birden fazla sistem taratabilirsiniz. TradingView'da da bunu yapabilirsiniz. Ancak TradingView'da hazır olan sistemler üzerinden tarama yapabilirsiniz. Matriks'te hazır olan sistemler üzerinden de tarama yapabilirsiniz. Kendi hazırladığınız ya da bildiğiniz kişilerin hazırladığı şekilde de tarama yapabilirsiniz. Bakın ekosisteme baktığımızda ekosistemin mantığı şudur. Birçok özelliğe göre puanlama yapılmış Kıvanç Bey tarafından. Tekrar belirteyim, Adem Ayan'ın sistemidir. Adem Ayan'ın yazılımını Kıvanç Bey formülize etmiştir sadece. Aradaki fark bu. Ve puanlama usulüne geçmiştir. Gördüğünüz gibi karşımızda günlük bazda bütün hisselerin puanlaması söz konusu. Ve bu puanlamaya baktığımız zaman da büyükten küçüğe doğru sıralayabiliyoruz bu şekilde. Mesela karşımıza çıkan neler var? Karel, Dardanel, Garanti Yatırım Ortaklığı ve bu şekilde devam ediyor. Mesela İhya güzel bir puan almış. Cuma günü güzel kar aldım bu kağıttan ki Finans Cepte'deki son birkaç mesajımdan biriydi İhya. Bank of America'nın ısrarlı bir şekilde kağıdı al-sat yaptığıyla ilgili bilgi vermiştim. Dikkatinizi çekmek amacıyla ki güzel de prim bıraktı. İhya gördüğünüz gibi 95 puan almış. Burva, Karel 95 puan almış. Buradaki hazırlanan şartlara göre vermiş oldukları tepkiler gördüğünüz gibi burada 502 tane kağıdın sıralaması var. Tekrar belirtiyorum, bu sıralamalar kesinlikle bu kağıtların prim yapacağı anlamına gelmez. Benim yaptığım gibi çizimlerini yapacaksınız. Arkadaşlar her zamanki stratejimiz şu olmak zorunda. Destekte alıp dirençte satmak. Şayet bunu doğru beceremezsek kağıdı ya uzun süre zararda ya da hiç kar elde edemeden taşımak zorunda kalırız ya da zararla çıkmak zorunda kalırız. Dolayısıyla her zaman için stratejimiz şu olsun. Destekte al, dirençte sat. Tabii ki bunun için trend kanalı çizimleri çok çok önemli. Bakın buraya dikkat ettiğinizde puanlamalarda ilk 2-3 günün muazzam kağıtları olan gayrimenkul yatırım ortaklığının kağıtlarını göremedik. Bakın 66. sıraya kadar neredeyse yukarıda kağıtlarla karşılaşmadık. Neden karşılaşmadık? Onu da söyleyelim. Biliyorsunuz Perşembe ve Cuma günü itibariyle satışlar o kadar çok olmuştu ki Dolayısıyla ne oldu? Hareketli ortalama şartını sağlamamış olabilir. Hacim şartını sağlamamış olabilir. MACD şartını ya da RSI şartını ya da Bollinger Bandı şartını sağlamamış olabilir. Dolayısıyla ne oluyor? Puanı düşük oluyor. Puanı düşük olunca da alt kademeye doğru gidiyor. Evet, ekosistem taraması bu arkadaşlar. Mesela bu ekosistem taraması içerisinde başka şeyler yapılabilir mi? Onu da gösterelim hemen. Benim kullandığım indikatörlerden, o standart her yerde olan indikatörlerden biri Fisher'dı. Mesela bu kağıtlar içerisinde Fisher var mı? Ya da şöyle yapalım. Önce şurayı bir kapatalım. Önce Fisher'ın al verenlerine bakalım. Burada ben günlük ve 240 dakikalık ayarlamıştım. Ben sürekli kağıt taraması yaparken bunlara dikkat ederim. Ama Fisher'ı 240 dakikalıkta taratmamışım. Onu da hemen ekleyeyim. Sanırım fazla uzun sürmesin diye yapmıştım. Bu şekilde kaydet diyoruz ve çalıştır diyoruz. Karşımıza Fisher çıkacak. Fisher'dan da kaç tane kağıt çıkacak ona bir bakalım. Bitmek üzere. Evet. Bayağı bir kağıt çıktı. 51 tane seçenek. Tabii ki bunların bazıları birden fazla çıktığı için 51'den az bir sonuç. Hemen bunu ekosisteme uydurarak taratalım. Ve bu taratmayı da puan bazlı sıralayalım. Bakın Naten, Natural Enerji gibi, biraz evvel Karel vardı. Karel de yine aynı şekilde. GLBM'de de vardı yanlış hatırlamıyorsam oradaki listede. Bu şekilde halk sigortamız, biraz evvel gösterdiğimiz halk sigorta da burada karşımıza çıktı. Senkron burada da karşımıza çıktı. Yani birçok kağıt aslında indikatörlerin vermiş olduğu cevaplar aynı. Benim indikatörümü hatırlarsanız Fisher'la neredeyse hemen hemen aynıydı. Zaten farklı sonuçların çıkmaması da, pardon, benzer sonuçların çıkması da gayet doğal bir şekilde görülebilir. Bakın banka hisselerinin vermiş olduğu cevaplar da burada.
Evet arkadaşlar, bu video çok daha uzatmanın anlamı yok. Matriks taraması bu şekilde. Yani matriks taramasıyla birçok şeye cevap elde edebilirsiniz. Ama bu demek oluyor ki hadi hepimiz matriks alalım. Gerek yok. TradingView üzerinden taramaları nasıl yapılacağını zaten biliyorsunuz. Ben göstermiştim. Başka gösterenler de var. Onlardan da takip edebilirsiniz. Burada ısrarla belirtiyorum, birçok tarama şeklini ben Twitter üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. Tabii bir aksilik olmazsa. Özellikle bu ekosistem üzerinden ve puanlama üzerinden değerler ne olur? Düşeni kıranlar nasıldır? Algoritma Arif'in hazırlamış olduğu, bizlere sunduğu taramanın sonucu nedir? Bunların hepsini Twitter üzerinden de paylaşmayı düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz olursa Twitter üzerinden paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere bunun cevabını vereceğim. Mesela Tornistan diye isimlendirdiğim indikatörü ben şu mantığa göre hazırlamıştım. 3 bar düşüp 4. bar yükselen, 4 bar düşüp 1 bar yükselen, yani o çok büyük düşüşler yaşamış olan kağıtların dönüşleri olmuş mu? Varsa biz burada nerede pozisyon alabiliriz diye bir indikatör yazmıştım ki uzun bir indikatör. Bakın 9 bar düşüp 10. bar yükselen, 10 bar düşüp 11. bar yükselen şeklinde ve bunlardan da gördüğünüz gibi birçok formülize edilmiş şekli var. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanala abone olursanız da kanala desteğinizi arttırmış olursunuz. Tabii ki bu videoların devamının gelmesi için desteklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize hayırlı kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.